LGS sınavı sonuçlarının açıklanmasının ardından sınavla alan özel okullara ön kayıt 3 Temmuz'da başladı. Bugün ikinci kesin kayıt dönemi de başladı. Peki özel liselere girmek isteyen öğrenciler için bu süreç nasıl işleyecek? Nelere dikkat edilmeli, neler yapılmalı? Uzmanına sorduk.
Birinci kayıt sürecinin içerisinde Robert Koleji, İtalyan Lisesi ve Fransız liselerinde kayıtlar tamamlandı. Daha sonraki kayıt sildirme söz konusu olduğu zaman diliminde bunlara tekrar kayıt yapılabileceklerdir.
Liselere geçiş sınavı tercihleri öğrencilerin gündeminde. Özel liselerin taban puanları 26 Haziran'da açıklandı. İlk ön kayıt 3, 4, 5 Temmuz tarihlerinde yapıldı. Ön kayıt süresi sonlandıktan sonra asil ve yedek kayıt listeleri de açıklandı. 10-11 Temmuz tarihlerinde ise ikinci ön ve kesin kayıt dönemi başladı. Okullar kayıt ve kontenjan durumunu inceleyerek serbest kayıt günü dönemi için yeni taban puanlarını ve yeni kontenjanlarını ilan edecek.
12'sinde, 13'ünde, 14'ünde serbest kayıt süreci başlayacaktır. Serbest kayıt sürecinde günlük yapılacaktır.
Serbest kayıt dönemi 12 Temmuz'da başlıyor.
Sabahtan başlanacaktır. Akşama kadar o gün içerisinde açık olan kontenjanı doldurmak için öğrencilerin yüzdelik dilimine göre kayıtlar yapılacaktır.
24-28 Temmuz tarihleri arasında birinci nakiller başlayacak. 31 Temmuz'da sonuçları açıklanacak.
Daha sonra 1 ve 4 Ağustos ayında ikinci nakil başlayacaktır. İkinci naklin sonucu da açıklandıktan sonra kayıt süreci tamamlanmış olacaktır.